İlk sayfa, ilk kod. Web sunucusunu doğru bir şekilde yapılandırıp çalıştırdıktan sonra tarayıcınızda localhost yazarak kök dizine erişebilirsiniz. Kök dizin WAMP server'ı kurarken varsayılan olarak bıraktığımız C diskindeki WAMP klasör içindeki W W W klasörüdür. Bu kök dizin P H P dosyalarının bulunacağı alandır. İsterseniz bu kök dizinde farklı çalışmalar için klasörler oluşturabilirsiniz. Yapılan çalışmalarda bazı kodların nasıl çalıştığını denemek için proje dosyalarından hariç bir klasör oluşturulmak istenmektedir. Bunun için kök dizin için yeni bir klasör oluşturun ve klasöre deneme adını verin. Örnek kodları denemek için klasör oluşturduğunuza göre ilk çalışmayı yapmak için Notepad plus plus programını açın. Notepad plus plus programı gelişmiş bir metin editörüdür ve yazılan kodları renklendirerek yazılan kodların daha kolay anlaşılmasını sağlar. Dosyayı deneme klasörüne P H P info nokta P H P adını vererek kaydedin. P H P kodları şekildeki kodlar içine yazılır. İlk kod P H P kodlarına başlamak, sonraki kodsa P H P kodlarını bitirmek için kullanılır. Noktalı virgül ise satırları sonlandırmak için kullanılır. Dosya içine şekildeki fonksiyonu yazın. Bu fonksiyon P H P hakkında her türlü bilgiyi geri döndüren özel bir P H P fonksiyonudur. Sayfayı test etmek için öncelikle dosyayı kaydedin. Tarayıcıyı açın ve adres satırına şekildeki adresi yazın. P H P info dosyası tarayıcı içinde açılacak, sunucu ve diğer bileşenler hakkında tüm bilgileri listeleyecektir. Core alanında P H P ile ilgili yapılan ayarlamaları görebilirsiniz. P H P Variables alanında ise sistemle ilgili değişkenleri görebilirsiniz. Bu değişkenler eğitimin ilerleyen bölümlerinde kullanılacaktır.